Merhabalar sevgili arkadaşlar. Öncelikle Sevilay'a Özel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir e, paylaşımla sizlerle birlikteyim. E, Karaca'nın Airfry e, ürününü aldım. Airfry Pro Cook X Large ürünümün adı. Bugün bunun tanıtımını yapmak istiyorum. Önce koliyi açarak başlayalım ve ne işe yarıyor, e, nasıl faydaları var, nasıl kullanabiliriz o konuda bilgilendirmeye çalışacağım. Yeni alan arkadaşlarımıza da fikir olur. Umarım sizler de bu videoyu izleyerek bir ön bilgiye sahip olursunuz ve tercihlerinize ona göre yön verirsiniz. Kargo benim umduğumdan çok daha kısa sürede geldi. Bunu özellikle belirteyim. Şöyle bir içinde tanıtım kullanma kılavuzu var. Arka bölümde garanti belgesi var. Burada da çıtır tavuk nasıl yapılır onun tarifi verilmiş bir tane. Streç e, filmle çok güzel bir şekilde çizilmemesi için sarılmış, bantlanmış. Önce bunları çözelim. Arkadaşlar e, kablo uzunluğunu şöyle açarak göstermek istiyorum. E, tahminime göre altmış yetmiş santim kadar bir kablo uzunluğu var. Kamera biraz aşağıda kaldığı için göstermemiş. E, içinden bir kullanma kılavuzu gibi tekrar bir tanıtımı var. Bir ızgara çıkıyor içerisinden. Malzeme olarak hepsi bu kadar zaten. Başka bir teferruatı yok. Altta tırnakları, ayakları var. E, silikondan bunlar. Alttaki teflon dökümün çizilmemesi için ve el tutma yeri var. Çok rahatlıkla içine koyup çıkarabiliyorsunuz. Önünde de e, yapacağınız işlemler Türkçe olarak ayrıntılı olarak belirtilmiş. Bazı ürünlerde bu ön kapağın tam oturmadığını, buralarda boşluk kaldığını, zor oturduğunu e, farklı markalarda okumuştum. E, bunda da denedim, çok güzel oturuyor, onu da göstereceğim. Rezidansı gördüğünüz gibi açıkta, açıkta oluşu bir bakıma çok iyi. Çünkü e, çok daha çabuk olmasını sağlıyor gördüğünüz gibi. En altta da ayakları da yine plastikten, herhangi bir çizilmeyi, e, zemini, zemine hasar vermesini de engellemiş oluyor.
Yere tam olarak oturuyor. Şimdi de hazinenin e, tam yerleştiğini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle yan taraftan da göstereyim. Dümdüz, hiçbir boşluk kalmadan, hiçbir zorlama yapmadan e, tek seferde koyunca çok rahatlıkla raylı sistem gibi oturuyor yerine. Şimdi öndeki görselleri falan da anlatacağım arkadaşlar. Evet, şöyle bir ürünün de arka bölümünü göstermek istiyorum. Her yere çok rahatlıkla yerleştirebileceğiniz bir ürün. Arkada havalandırma gibi bir ızgarası var. O kadar. Onun dışında istediğiniz zaman cihazınızı e, durdurabilirsiniz. İçindekileri karıştırıp tekrar yerine oturtabilirsiniz. Herhangi bir şekilde e, airfryer'ınızı kapatmanıza gerek kalmayacak. Şimdi öndeki panoyu tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Burada közleme diyor. Burada yağ biberi, yeşil, kırmızı yağ biberi, kabak, patlıcan közlemek istediğiniz zaman közleme ayarını. Izgara yapacağınız zaman örneğin e, balık ızgara olabilir, tavuk ızgara olabilir. Onu da kullanabilirsiniz. Isıtmada sadece mikrodalga fırın gibi ısıtmak istediğiniz ürünü kullanıyorsunuz. E, yoğurt hazırlama alanı var. Orada da e, yoğurt mayalamak için belli bir ısıya gelip o tuşla yoğurdunuzu mayalayabiliyorsunuz. E, sebze ve meyve kurutma, sonbaharda istediğiniz meyveleri güneş olmadığı zaman burada güneş ısısında kurumuş gibi doğal olmasa bile en azından e, bozulmadan ürününüzü kısa sürede kurutabiliyorsunuz. Zaten buradan belli zaman ayarlaması var. E, kaç dakikaya ayarlıyorsanız onu ayarlıyorsunuz. Sıcaklıkta da iki yüz yirmi dereceye kadar yükseltme ayarı var. Zaman olarak beş dakikadan yirmi dakikaya kadar zaman ayarlaması mevcut. Sıcaklığı ve süreyi aşağı yukarı tuşlarıyla istediğiniz zamana ve sıcaklığa getiriyorsunuz. Başlat ve durdurma düğmesini de e, normal kapatmadan durdura basarak ürünle ilgili değişiklikler yapıp tekrar hazneye yerleştirdikten sonra başlatmayla devam edebiliyorsunuz. İşleminiz bittikten sonra da kapatma tuşuyla kapatabilirsiniz. Bu arada en önemli özelliği Airfryer ne işe yarıyor? Arkadaşlar, Airfryer düğmesini kullandığınız zaman hiçbir şekilde yağ, sıvı vesaire hiçbir şey kullanmadan koyduğunuz ürünü e, tamamen kendi özelliğiyle, kendi suyuyla çok güzel bir şekilde pişmesini veya kızarmasını sağlıyor. Diğer e, programlarda da arzu ederseniz bir yemek kaşığı yağla pişirebilir, arzu ederseniz de hiç yağ koymadan yine pişirebilirsiniz.
Tanıtımımız bu kadar. Memnun kaldıysanız beğeni atmayı, yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka paylaşımda da umuyorum ki e, yaptığım ürünlerle sizlerle birlikte olurum. Tekrar görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.